Kızım bari bugün geç kalma. Bak evlilik yıl dönümümüz. Bütün aile beraber olalım. Geç kalma.
Kaç yıl oldu abla?
Yirmi yıl oldu.
Vallahi abla helal olsun, bu devirde yirmi yıl evlilik zor.
Dile kolay. Darısı başına Ahmetciğim.
İnşallah.
Ha, Canan, ne haber?
Leyla, iyi sağ ol sen.
İyi. Ya Adem abi duyduk, çok üzüldük.
Ne olmuş Adem'e?
E işten ayrılmış hayatım, iş arıyormuş.
Ne yapıyorsun Canan?
Oturuyorum.
Çocuklar yok mu?
Naz daha gelmedi. Arda'yı da annemlere bıraktım.
Yalnız mı kalmak istedin? Özür dilerim, bugün biraz garip davrandım. Sonuçta eski nişanlınla karşılaştıysan karşılaştın, senin suçun ne? En sevdiğin.
Çek ya çek. Ne zaman söyleyecektin kovulduğunu? Ne zaman? Cevap ver.
Bugün.
Bugün. Bugün söyleyecektin. Onca gün varken bugün mü söyleyecektin? Sahte para ne? Ya devletin darphanesinde sahte para basmak ne demek Adem? Her kuşu tuttum, bir tek leylek kaldı.
Arda.
Sakın. Sakın çocuk karıştırma. Sen her sabah bu evden işe gidiyorum diye çıktın. Beni durağa bıraktın. Mesai bitiminde de geri döndün. Ben mi çok aptalım, sen mi çok iyi sahtekarsın?
Baban gibi.
Ben sahtekar değilim Canan. İş bulacaktım. Öyle söyleyecektim. İş bulmaya çalıştım. Bulamadım.
Ya adam gibi gelip söyleseydin eğer, satardım altınları. İyi kötü bir ev tutardık. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi?
Çözeceğim ben.
Neyi çözeceksin? Emlakçıyı aramamışsın bile. Adamı ben aradım. Vermiş evi başkasına.
Özür dilerim.
Özür dileme. Özür dileme Adem, artık özür dileme. Sus. Gideceksin. Bozduracaksın o altınları. Sonra da doğru emlakçıya. Öyle kapora falan yok. Al sana kira, al sana depozito diyeceksin. Bu da senin komisyonun diyeceksin. Ha baktın olmuyor mu? Atacaksın suratının ortasına bir yumruk. Tutacaksın o evi. Bugüne kadar atamadığın yumruklara sayacağız.
Canan. Canan. Bırak bırak. Yok yok bırak. İn aşağı in.
Bırak! Ya bırak, satacağız. Adem başka çaremiz yok, bırak!
Canan in aşağı.
Ya bırak!
Ya bırak, yok altın altın. Çaldırdım altınları. Kuyumcuya gittim, bozdurdum bugün ben altınları. Ondan sonra emlakçıyla konuşuyordum. Geldiler. Çantayı elimden aldılar, koştular, kaçtılar. Ben koştum peşlerinden, yakalayamadım.
İvan. Nasıl? Nasıl çaldırdın? Nasıl çaldırdın? Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Bana bak. İki tane çocuğumuz var bizim. İki tane çocuğumuz var. Nereye? Hayır. Hayır. Bırak! Bırak!
Can.
Bırak! Bırak! Bırak!